Şimdi özellikle son dönemlerde ben dahil tüm kadınlar her an her yerde bir tacize uğrama endişesi yaşar olduk. Peki ne yapılmalı? Bu suçlularla nasıl mücadele edilmeli? İşte Adalet Bakanı bu konuda gündemlerindeki uygulamayı açıkladı. Bakan Yılmaz Tunç, cinsel suçlarla etkin mücadele için hadım uygulamasının yeniden gündemlerinde olduğunu söyledi ve Tunç, hadım için mevzuatın uygun olduğunu da ifade etti. İyi hal indiriminin de yeniden tartıl, tartışılması gerektiğini belirtti. AK Parti sözcüsü Ömer Çelik de son günlerde yaşanan şiddet olaylarına ilişkin çok net mesajlar verdi. Cezasızlık algısına müsaade etmeyeceklerini de vurguladı.
Bu anlamda mevzuatımız buna uygun. Tabii orada uygulamayı geliştirecek şekilde belki mevzuatta yeni bir düzenleme yapılabilir.
Cinsel suçlarla etkin mücadele için hadım uygulaması yeniden gündemde. Açıklama Adalet Bakanı Yılmaz Tunç'tan geldi. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan başkanlığında toplanan AK Parti Merkez Yürütme Kurulu toplantısının ana gündeminde son günlerde yaşanan şiddet olayları vardı. M Y K toplantısı sonrası kameraların karşısına geçen Bakan Tunç, cinsel suçlara ilişkin hadıma yönelik bir çalışma yapılması günümüzde mümkün mü sorusuna hadım etme için mevzuat uygun karşılığını verdi.
Ceza infaz kanunumuzda önceki senelerde gündeme geldiğinde, tabii o zaman Adalet Komisyonu üyesi olarak e, hatırlıyorum konuyu. E, Ceza infaz kanunumuzun yüz sekizinci maddesinde tıbbi tedaviye karar verme yetkisi var. Bu anlamda mevzuatımız buna uygun. Tabii orada uygulamayı geliştirecek şekilde belki mevzuatta yeni bir düzenleme yapılabilir.
Bakan Tunç, infaz yasasında değişiklik olacak mı sorusuna da yanıt verdi. Tunç, iyi hal indiriminin yeniden tartışılması gerektiğini söyledi.
Özellikle kamuoyunda duruşmadaki kılık kıyafeti nedeniyle indirim alan kişilerle ilgili hep eleştiri söz konusu oldu. Geçen yasama döneminde salt indirim almak için kılık kıyafetin indirim sebebi olmayacağı yönünde bir düzenleme yapmıştık ama bu konudaki eleştiriler de hep devam etti. Ee, şimdi bu iyi hal indiriminin yeniden bir tartışılması lazım.
Yaşanan şiddet olaylarına ilişkin AK Parti sözcüsü Ömer Çelik'ten de çok net mesajlar geldi. Çelik, cezasızlık algısına müsaade etmeyeceklerini vurguladı.
Herhangi bir şekilde bir cezasızlık algısının zerresinin, kırıntısının bile söz konusu olmaması için en güçlü şekilde bu mücadeleyi vermeye, üstümüze düşeni yapmaya devam edeceğiz.
Çelik, kadınların sokaklarda rahatça hareket edebilmesi için ne gerekiyorsa yapılacağını söyledi.
Kadınlarımızın güvenliği ülkenin güvenliğidir. Kadınlarımızın güvenliği medeniyetin güvenliğidir. Kadınlarımızın sokaklarda, iş yerlerinde rahatça hareket edebilmesi için Şimdiye kadar yaptıklarımızın ötesinde ne gerekiyorsa yapacağız ve kesinlikle ve kesinlikle cezasızlık algısının oluşmasına hiçbir şekilde, hiçbir alanda müsaade etmeyeceğiz.